Evet, ben Pckod ekibinden Murat arkadaşlar. Isparta'dan herkese selamlarımı iletiyorum. Bugünkü aracımız Peugeot 208 Active paket arkadaşlar. Siz de buradan sanki farklılığı anlamıştınız galiba. Çünkü 10 inç ekran, navigasyon seti, dokunmatik tuş takımı, hayalet ekran, şerit takip, tabela okuma, otomatik uzun kısa far. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada tabela okumamız. Hayalet ekranımızı taktık. Araba şu an aşırı pislendi. Çok tozluydu arkadaşlar. Bugün rüzgarlıydı. Biraz sonra arabayı şeye göndereceğim. Yıkamaya vereceğim. Müşterimize teslim edeceğim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle daha net gösterebilirsem. Evet, hayalet ekrandaki navigasyonumuz bu şekilde. Dokunmatik ekranda navigasyonumuza tıklıyoruz. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Nereye gidelim? Ankara'ya gidelim. Mesela ben Ankara'yı aratmışım. Yerine kaydet diyorum. Test amaçlı. Evet, şu an Ankara hesaplaması gerçekleşti. Bakın arkadaşlar 398 kilometre var hedefimize. Kadranımız da bu şekilde gözüküyor. Biraz sonra onun da yolda testlerini yapacağım. Göstereceğim arkadaşlar size. Şöyle 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007 diye basıp sayıp çektiğimizde kaç tane GPS gördüğümüzü, konumumuzu, boylam, enlem, rakımımızı bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar siz de. Demo modu işte herhangi bir yere gitmek istediğinizde basıyorsunuz şöyle. Pardon, yanlış yere bastım, gitti. Evet, 10 inç ekranımızda neler değişiyor arkadaşlar? Ekranımız değişiyor orijinal. Bu ekranın arkasında, hemen arkasında şurada ekranı ve arabayı yöneten multimedya sisteminin beyni var. Teyip diyoruz biz ona. O değişiyor. Bir de bu tuş takımımız değişiyor. GT'lerdekinin aynısı birebir geliyor. Neden? Çünkü 10 inç ekranın yanındaki bu tuşlar yok. Gördüğünüz gibi. O yüzden bu tuş takımı da beraber değişmesi gerekiyor. Bakın çalışmalarında herhangi bir problem yok. Bu şekilde navigasyon, araç, telefon, ayarlar, tekrar ayarlar, temalarımızın nasıl hükmettiğini göstereyim. Orijinal arkadaşlar. Yani orijinal ekranda nasılsa GT'lerde burada da aynısı arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Ve bir de bu araçta ben şeyi açmıştım. G metre motor tork bilgilerini açtım arkadaşlar. Şöyle yaklaştırıp size göstereceğim. Şimdi özel 1'e atadığımızda özel 1 ve özel 2'ye nasıl atıyoruz arkadaşlar? Ayarlara bastık, seçeneklere bastık. Ön panel ayarlarına geliyoruz. Bakın burada G metre ve motor tork bilgileri var. İsterseniz siz buraya navigasyonda yol bilgisayarını atayabilirsiniz. Medyayı atayabilirsiniz. Medyayı da açtım bu arada, yokmuş bu araçta, bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle.
Bir saniye, evet. Mesela ben bunu neye atamışım? Şimdi asgariyi biliyorsunuz zaten. Özel 1'e radyo ekranını atamışım. Özel 2'ye ne atamışım? Anlık yakıt bilgilerini atamışım. Hemen onu şuradan değiştirelim. Mesela G metre ve şeyi göstereceğim. Motor tork bilgilerini. Şimdi arkadaşlar bakın, bu dinamik mod. Şu an gaza basıyorum, herhangi bir şey yok. Arabayı spor moda alıyorum. Bakın arabayı spor moda aldım. Gördünüz mü? Ve direksiyon sertleşiyor arkadaşlar. Yani direksiyon biraz daha ağır oluyor. Dinamik mod aktif olduğu için bakın zaten şurada da spor mod yazıyor. Hemen gördüğünüz gibi. Ekranımız çok temiz, kusura bakmayın. Şerit takip ekranını da göstereyim. Şu an şerit takip deneyemeyeceğim. Neden? Aşırı sıcak var şu an burada arkadaşlar. Kameramız kendini korumaya aldı. Akşam onu test edip ben müşteriye o şekilde teslim edeceğim. Şu an zaten kamera kendini korumaya aldığını buradan görebilirsiniz. Yolda giderken de zaten şerit takibimiz 70 kilometreyi geçtikten sonra bu çizgilerimiz yeşil olacak arkadaşlar. Evet. Yani aracı GT'ye yaklaştırdık diyebiliriz arkadaşlar. Yani her şey çalışır. Bakın dışarıdan klima kapatma, klima full açık, kilit, ön cam ısıtma, arka cam ısıtma. Onlar da çalışıyor. Herhangi bir problemimiz yok. Arabayı tekrar normal modumuza alalım. Başka ne anlatacaktım size ben burada? 13 ekranımızı görebilirsiniz arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz GT'lerdekinin aynısı. Herhangi bir farkı, bir şeyi yoktur. Mesela TRT'yi yapalım. Onu da buraya ekleyelim. Bu şekilde görebilirsiniz. Bluetooth'umuz çalışır. Herhangi bir problemimiz yok. Navigasyon, klima ekranımız, navigasyon ekranımız. Klimamızı açalım biraz, hemen sıcak oluyor çünkü aşırı derecede sıcak. Şöyle gidelim arkadaşlar, bakalım navigasyon bizi takip ediyor mu sokakta. Kadranı da navigasyon moduna alıyorum. Şöyle bir dolaşalım. Şöyle. Hem araç kullanıp hem şey yapamıyorum, kusura bakmayın. Belki tam mesela şu an navigasyonun tam tersine döndüm. Bakalım hemen yeniden rota hesaplayacak mı bize? Buralar çok aşırı binaların olduğu bir yer.
Yolun sonunda sola dönün.
116. Cadde.
Şu an tam tersine gidiyorum. GPS bizi bulduktan sonra hemen hesaplama yapacaktır arkadaşlar. Bakın şu an gitti. Yeniden rotayı otomatik hesaplıyor. Gördüğünüz gibi.
Yolun sonunda sola dönün.
1109. Sokak.
Şuradan navigasyonumuzun seslerini istediğiniz gibi kapatabilirsiniz.
Sola dönün, sonra 70 metre gidip sola dönün.
Mesela sesler buradan kapatabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birebir orijinal fabrikasyon, kesinlikle yan sanayi mallarımızı asla kullanmıyoruz. Her şeyimiz orijinal. Zaten bunları da Çin malı ya da yan sanayi mallar kullanamazsınız arkadaşlar. Yani araba izin vermez bir kere. Size şurada hemen G-metreyi de göstereyim. Bakın şimdi araba normal modda çalışmaz. Dinamik moda alıyorum hemen. Pardon, spor moda alıyorum. Bakın. Buradan G-metreyi atayalım hemen. G-metreyi göstereceğim size. Bir de onun nasıl çalıştığını. Okey seçelim. Bakın. Ortadaki ok arabanın ne tarafa yattığını, nereye ivmelendiğini o şekilde bize gösterir. Gaza bastığımızda arkaya, frene bastığımızda öne, yukarıdaki de kuvvetlerin de zaten bize hangi yöne arabanın yatıp meyillendiğini bize bu şekilde gösterir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ortadaki ok işareti arabanın tam dengede mi nasıl olduğunu gösteren sistem. Fren yaptığımda öne, gaza bastığımda arkaya gider. Gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde. Mesela şu an navigasyon bizi nasıl götürüyormuş? Evet, şu an navigasyon düz götürüyor mesela arkadaşlar. Ben sola döneceğim. Direkt hesaplama yapsın. Ya da başka ekrandayken onu nasıl hesaplayabilirim? İşte hızlıca şöyle başka bir adres gireyim mesela. Ne gireyim? Burdur'a gireyim ben. Hemen sola dön işaretini göstermek istiyorum arkadaşlar. Mesela siz kadrandasınız. Bakın. Sola dön işaretini gördünüz mü? Normalde G-metre ekranındaydınız ama hemen size orada bildirim geldi. Sola dön şeyi geldi.
Gördünüz mü? Oradan devam ediyor. 200 metre sonra tekrar sola döndürecek sizi. Biz ama navigasyon ekranında değildik mesela. Evet. Pckod'dan bu kadar arkadaşlar. Ben herkese selamlarımı iletiyorum. Şerit takibinde akşam testini yapacağım. Onu da sizlere paylaşırım. Başka videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Esenlik kalın. Bizleri takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Herkese selamlar.